Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
İstanbul'a var mı? İstanbul, İstanbul. İstanbul hemen çıkıyor, İstanbul. Gebze İstanbul hemen, Gebze İstanbul. Gebze İstanbul hemen. İstanbul çıkıyor mu? Buyurun efendim, İstanbul çıkıyor mu? Gebze İstanbul hemen. Gebze İstanbul çıkıyor mu? Gebze İstanbul. İstanbul çıkıyor mu? Gebze İstanbul. Üç on beş arabası çıkıyor mu? Gebze İstanbul. Gebze İstanbul hemen. Gebze İstanbul hemen.
Saat on dört kırk beş Balıkesir Hakser Turizm. Saat on dört kırk beş İstanbul Kalesi İzmir, Pamukkale Turizm. Manisa, İzmir. Saat on dört kırk beş Uludağ Turizm Eskişehir, Ankara. Saat üç Balıkesir Hakser Turizm Eskişehir, Ankara. Saat on dört elli Uludağ Turizm Balıkesir, Edremit, Altınova. Saat üç İstanbul Konfor.
Saat üç Lüks Yalova Seyahat. Saat üç Kamil Koç. Saat üç Kaptanoğlu, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun. Orhan Turizm. Saat üç. B B Bas, Sabiha Gökçen Havaalanı. Kamil Koç. Esadaş. Çanakkale. Saat üç. Kanberoğlu, Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon.